Şampiyonluklar kabul edilsin dedi. Galatasaray'ın cevabı çok sert oldu. Derhal istifaya davet ediyoruz. Dün katıldığı bir spor programında 1959 yılı öncesi şampiyonluklarla ilgili açıklama yapan Galatasaray Lisesi Müdürü Vahdettin Engin için Sarı Kırmızılı Kulüp çarpıcı bir açıklama yayımladı. Kulüpten yapılan açıklamada rakip takımın sözde şampiyonluk talebinin kabul edilmesi yönünde görüş beyan eden Galatasaray Lisesi Müdürü Vahdettin Engin'i derhal istifaya davet ediyoruz ifadelerine yer verildi. 1959 yılı öncesi şampiyonluklarla ilgili açıklama yapan Galatasaray Lisesi Müdürü Vahdettin Engin için resmi internet sitesinden bir açıklama yayımlayan Galatasaray Spor Kulübü Engin'i istifaya davet etti. Maalesef zaman bizi yine haklı çıkardı. Galatasaray Lisesi Müdürü Vahdettin Engin'in dün akşam bir televizyon programında 1959 öncesi şampiyonluklarla ilgili ifadeleri üzerine açıklama yapma gereği doğmuştur. Yönetimimiz Vahdettin Engin'in Galatasaray Lisesi Müdürü olarak atanmasına karşı 7 Eylül 2019 tarihinde Galatasaray Lisemize rakip takım taraftarı bir kişinin müdür olarak atanması camiamızı derinden yaralamıştır. Başka renklere gönül vermiş bir kişinin Galatasaray Spor Kulübü Yönetim Kurulu'nun sembolik de olsa doğal üyesi olması kabul edilemez. Geleneklerimize aykırı olan bu atamanın camiamıza beklentilerine uygun bir şekilde düzeltilmesini bekliyoruz şeklinde bir bildiri yayınlamıştı. Dün akşamki açıklamalarıyla atanmasına karşı çıktığımız bu şahsa itirazımızın ne kadar haklı olduğu ortaya çıkmıştır. Rakip takımın sözde şampiyonluk talebinin kabul edilmesi yönünde görüş beyan eden Galatasaray Lisesi Müdürü Vahdettin Engin'i derhal istifaya davet ediyoruz.